Merhaba güzel arkadaşlarım. Bugün sizlerle kendimiz çizip ve kendi evimizde bulunan malzemelerden kurabileceğimiz bir oyun anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle düz beyaz bir kağıdımız var. Ve bizim böyle yumuşak pamuktan toplarımız var. Ama bunlar yoksa siz boncukla da yapabilirsiniz. Boncuğunuz bile yoksa küçük küçük renkli kağıtları böyle top gibi yapıp onlarla da oynayabilirsiniz. Önemli olan top şeklinde bir şeyler bulabilmek. Ve şöyle küçücük bir maşamız var. Bu bizim şeker maşamızdı. Ben kızım oynasın diye bunu ona verdim. Şimdi böyle tırtıllarımızı çiziyoruz. İstediğiniz kadar tırtıl çizebilirsiniz. İstediğiniz boyda da çizebilirsiniz. Ee, ve ondan sonra güzelce boyuyorsunuz. İstediğiniz renklerde, elinizdeki boncukların rengi neyse ona göre ve oyun oynamaya başlıyorsunuz. Bu iki kişiyle ve daha fazla kişiyle çok güzel oluyor. Ama Zeynep bunu tek başına oynarken de çok mutlu oluyor. Çünkü bir şeyleri başarabilmenin mutluluğunu hiçbir yerde bulamıyor. O yüzden de kendi kendine başardığı için hem kendine güveni geliyor hem de bize sürpriz yapıyor. Biz de onu görünce seviniyoruz ve mutluluğu artıyor. Lütfen arkadaşlar, ben size bunu sır olarak vereyim. Böyle bir şey çizip oyununuzu kurup annenize sürpriz yaparsanız çok mutlu olacak. Eminim bundan. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Şöyle küçük bir siyah. İşte burada bir sarı. Yine siyah. Ve yine siyah. Şöyle devam ediyor. Ve sarı. Hı hı. Ve bir siyah daha. İşte böyle. Sonra şöyle bir sarı. İşte siyah. Oo, kırmızı. Hı hı. Kırmızı. Siyah. Siyah. Kırmızı. Size şimdi güzel bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Eğer odanızı süslemek istiyorsanız, duvarlarınız boşsa ve gerçekten de çok güzel resimler yapmak istiyorsanız, bakın bunu o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bunu böyle yapıp ondan sonra güzelce şu renklerin olduğu yere yapışkan sürüp bunları böyle yapıştırırsanız çok güzel bir duvara asmalı resim olur.
Bunlar yerine boncuk da yapabilirsiniz. Hatta isterseniz böyle ne olabilir? Farklı bir şey düşünüyorum. Aa, şeker. Bakın şekerle böyle yapıştırıp toz şekeriyle onlar pırıl pırıl parlar duvarda. Yani böyle hayal edin ve daha nasıl farklı bir şekle sokabilirim diye düşünün. Eminim siz çok güzel oyunlar, şekiller, çok güzel şeyler bulursunuz. Lütfen arkadaşlar düşünün, hayal edin. Mesela biz bugün bunu böyle yaptık. Siz ister bu şekilde oyun yapın, İsterseniz bunu yapıştırıp duvara asın. Benden söylemesi. Hadi hoşça kalın.